Merhaba dostlarım, bugün sizlere internetten nasıl para kazanılır, puan para nedir veya nasıl kullanılır ve nasıl para çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar yeni görevler var. Ana sayfamız burası zaten, görevlerimiz, bir sürü görevlerimiz var. Saat on ikiden sonra hepsi yenileniyor. Görev kategorilerimiz var arkadaşlar. İstediğiniz şeyin istediğiniz görevini alabilirsiniz. Onda problem yok. Ürün kategorileri var arkadaşlar. Bunlar da istediğiniz şeyleri alabilirsiniz. Hepsini tek tek anlatacağım. Evet arkadaşlar, ilk başta mesela YouTube abone ol, bildirimi aç. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın görev butonuna tıklayın. Açılan kanala abone olun, bildirimleri açın ve arkadaşlar yaptığınız şeyi S S alıp kanıt atın. Bu kadar arkadaşlar. beş puan. Tabii ki de puanı paraya dönüştürüp para çekebiliyorsunuz. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Net kazanç ürün, yani sitemizin yorumlarına, sitenin yorumlarına bakabilirsiniz. Google Play'de araştırdım. En iyi site bunu buldum arkadaşlar. Yıldızı olarak, yorum olarak gayet iyi bir site. Net kazandırıyor bu arada. Mesela linke tıklama üç puan. Linke tıkla üç puan. İzle, abone ol on beş puan. Web site ziyaret et altı puan. Yok beş puan. Web site ziyaret et beş puan. Bu da web site ziyaret et beş puan arkadaşlar. Nasıl yani? Gidiyorsunuz mesela göreve git diyorsunuz. Bakın ee, Google aramasına çıkan Dizings T net adlı siteye gidin, giriniz ve yazıya tıklayın. Sitede otuz saniye gez. Sadece geziyorsunuz. Gezdiğinize dair arkadaşlar otuz saniye geçtikten sonra S S alıyorsunuz. Sonra beş puan cepte olmuş oluyor. Ve arkadaşlar görevler bitmiyor tabii ki de, yenileniyor. YouTube video izle, beğen, yorum yap on puan. YouTube video beğen beş puan. YouTube abone ol, bildirimleri aç beş puan. Arkadaşlar aşağıda da bakın, aşağı kaydırıyorsunuz. elli T L'lik hediye kartı elli puan. elli T L'lik cüzdan kodu elli puan. yedi yüz kırk V P altmış puan. Bunlar oyun oynayanlar için arkadaşlar. Royal Pass Pack üç yüz seksen T L. Bu da üç yüz kırk U C elli beş T L arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde elli T L, elli T L. Yani bunlara ulaşabilirsiniz. Bakın görevlerimizin hepsi mevcut arkadaşlar. Kazandıran bildirim yirmi beş puanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Linke tıklama sadece arkadaşlar, mesela buna gidiyorsunuz. Açılan video kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Azıcık geziniyorsunuz ve kanıtı atıyorsunuz. Dosya seçe basıp arkadaşlar. Ya tabii ben bu BlueStacks'ten kullanıyorum fakat sizde daha kolaydır. Galeriye gidecektir. Galerideki S S'inizi buraya atıp gönder diyeceksiniz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar buraya gördüğünüz gibi not olarak ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani tek para kazanmıyorsunuz. Aslında Google Play cüzdan kodu, Steam kodu falan da kazanabiliyorsunuz. Peki para nasıl çekilir? Menüye geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın aşağıya doğru kaydırdığımız zaman banka hesap bilgilerim var. Ben daha eklemedim. Papara veya I B A N ya da Papara No fark etmez. Alıcı ad soyadı, telefon numarası arkadaşlar. Giriyorsunuz.
Bunları yapıyorsunuz. Paparayla da çekebilirsiniz. I B A N'la da çekebilirsiniz. I B A N'ınız varsa I B A N'ınızı buraya, alıcı ad soyadınızı doğru bir şekilde, telefon numaranızı doğru bir şekilde yapıp güncelliyorsunuz. Sonra arkadaşlar para çekim talebi oluşturuyorsunuz. Yeni bir talep oluştur diyorsunuz mesela, fakat hani ben e, banka hesabı girmediğim için oluşturmuyor. Fakat siz yaparsınız arkadaşlar. Destek talepleriniz burada zaten yazılı. Yeni bir talep oluştur dersiniz. Eğer bir problem çıktıysa mesela ödeme dersiniz. Konu param gelmedi dersiniz. Mesajınızı iletip kanıtını, yani bir sorun varsa onun S S'ini alıp talep oluşturabilirsiniz arkadaşlar ki ben sorun çıkacağını zannetmiyorum. Kupon kodu bazen ayda bir arkadaşlar, bazen puan para verebiliyor. Kupon kodunu girip de arkadaşlar para, yani şu altın dediğimiz şeyden kazanabiliyorsunuz. Paraya dönüştürüp kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, referanslarım kısmı var arkadaşlar. Referanslarda da arkadaşlar getirdiğin kişi kullanıcısı kadar size para verir ve o görev yaptığı zaman da size puan eklenir. Ya bu şekilde de birilerini getirtebilirsiniz. Ailenizdeki üye kişilerini getirtebilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Eğer bir problem, bir sorun varsa yorumlarda sorunu yazabilirsiniz. Çözeriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.